Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber para kazandıran uygulamalar serisinin sekizinci videosunu çekiyoruz. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. İlk uygulamamız Kaydol Kazan uygulaması. Kaydol Kazan uygulaması nasıl bir uygulamadır, nedir? Ee, gördüğünüz gibi bir kamera işareti var. Yani bir fişi çek uygulaması. Biliyorum fazla fiş çek uygulaması tanıtıyorum ama en güzelleri, en güvenilirleri bunlar aslında. Onun için bunu çekiyorum. Bunun öbür fiş çek uygulamalarından farkı ne? Bu direkt büyük meblağlar verebiliyor yani. Daha çok büyük şeylerle çalışıyor. Bunların da en başında Philips geliyor. Hatta çoğu zaman Philips'le çalışıyor. Philips'ten alacağınız şeylerin fişini çektiğinizde, aldığınız şeylerin belli bir miktarda aldığınız şeylerin fişini çektiğinizde size kuponlar, indirimler veriyor. Şimdi gelin o indirimlere beraber bakalım. İlk indirimimiz, <coughs> özür dilerim. İlk indirimimiz Philips süpürge al yıl sonu fırsatını yakala diye bir indirimimiz. Alışverişlerinizde bin ile bin ile iki bin arasında bir alışveriş, Philips süpürge alışverişi yaparsanız iki yüz elli lira, iki bin üzeri alışveriş yaparsanız dört yüz lira indirim çeki, Migros hediye çeki kazanıyorsunuz. Bakın Philips'ten alıyorsunuz ama hediye çeki Migros'tan kazanıyorsunuz. Böyle çok güzel bir şey. Çünkü e, süpürgeyi almak lazım, yani bir ihtiyaç süpürge sonuçta. Bunu aldığınızda direkt size bedavadan iki yüz lira gelebiliyor. Yani en düşüğünden Migros'tan e, haftalık harcamanızı yapabileceğiniz bir iki yüz lira gelebiliyor. Bence güzel, gayet güzel bir şey. Şimdi ikinci şeyimize geçelim. İkinci kampanyamıza geçelim hemen. Philips saç bakım ürünleriyle gratis çek hediye. Bu daha çok tabii ki kızları ilgilendiriyor. Gratis gratis hemen. Ee, alışverişlerinizde Philips pardon Philips saç bakım ürünlerini üç yüz lira ya da altı yüz lira alımlarınızda elli T L, altı yüz üzeri alımlarınızda yüz T L hediye çeki kazanıyorsunuz. Bakın bunlar hediye çeki. Gratisten hediye. Bazıları vardır indirim kuponudur. Bu öyle indirim kuponu falan değil. Direkt hediye çeki. Yani bu, bunu, bunu her istediğiniz üründe kullanabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey. Şimdi bunu da bitirdiğimize göre üçüncü şeyimize geçelim. Hmm, hemen hızlıca geçiyorum artık. Philips ütü al Migros'tan hediye çeki kazan. Ee, bin ile bin beş yüz arasında yüz, bin beş yüz ile iki bin arası yüz elli, iki bin üzeri iki yüz T L hediye çeki kazanıyoruz Migros'tan. Bu neydi? Ütü için. Bu da güzel. Ondan sonra neler var mesela? Her iki yüz ellinci One Blade alışverişi elektrik scooter çekilişsiz kurasız diyor. Bu da şey, her, Philips'ten alan her iki yüzüncü Xiaomi marka elektrik scooter alanı, yani iki yüz ellinci denk gelmez. Bu bir şans çekiliş gibi düşünelim. Ona direkt Ee, One Black Scooter kazandırıyor. Ondan sonra böyle işte yani bunları şey yapıyorsunuz. Philips Marathon Ultimate'den her şey dahil beş yıl garanti. Buna girelim mesela, bu neymiş? Atıyorum. Ee, Philips, seçili Philips Marathon Ultimate modelleri süpürge alımına beş yıl garanti süresi verilecek. Yani normalde bildiğiniz üzere garanti süreleri iki yıldır. Bunları parayla yükseltebilirsiniz ama bunu e, bu, bu uygulamadan bedava bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, e, bunu da şey ettiğimize göre burada işimizi bitirdik. Şimdi menülerimize girelim. Burada profilinizi görebiliyorsunuz. E, burada bildirimlerinizi, kazandığınız şeyleri görebiliyorsunuz. Katıldığınız çekilişleri, kazandığınız kampanyaları görebiliyorsunuz. Burada da bir destek hattı var. En güzel tarafı bu. WhatsApp'tan da destek alabiliyorsunuz yedi yirmi dört. Ondan sonra arayarak da direkt her gün dokuz ile on sekiz arasında her zaman bir sirkülasyon içerisinde bir danışma hattı bulabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey. Özellikle de hafta içi olması, hafta sonunda olabilmesinde. Bu uygulamamız bu kadar. Bunu bitirdik. İkinci uygulamamıza geçelim. Hemen ikinci uygulamamıza geçiyoruz. İkinci uygulamamızın adı Stepay. Stepay bir para kazandıran uygulaması değildir arkadaşlar. Hemen durun durun dur dur dur. Şşt, sen sen sen. Geçmeye çalıştın, çıkmaya çalıştın. Dur bence iki dakika. Çünkü yani para kazanmak tabii ki güzel bir şey ama e, bunu bir de normal e, sosyal yardım kuruluşu uygulaması. Bunu da dinleyin bence. Güzel bir uygulama. Adım atarak doğaya bağışta bulunabiliyorsunuz. Lütfen bunu dinleyin. Gayet kolay bir uygulama ve yani sizin için güzel, böyle hoş, içiniz hoş edecek bir uygulama. Hemen uygulamaya geçiyorum hızlıca. Vaktinizi fazla almayayım. yüz bin adım bir fidan uygulaması. Yani bir şey kampanyası. Nasıl yapıyoruz ilk başta? Bu nasıl bir uygulama? Bu siz adım attıkça, konumunuz sayesinde adım attıkça size şey, her adıma mesela her yüz bin adıma bir fidan diker sizin adınıza. Her on bin adıma bir fidan diker, her yirmi bin adıma bir fidan, bir fidan diker. Böyle böyle uygulamanın adı. Bunu nasıl başlatabiliriz? Orada da harekete başlat butonu var. Buraya bastığınızda sizden bir kampanya seçmenizi belirler. Bir ya, bir kampanya seçtiğinizde o kampanyaya göre sizin için fidan dikmeye başlar. Peki kampanyaları tam olarak nereden öğrenebilirsiniz? Etkinlikler kısmı var yan tarafında hemen. Burada bütün kampanyaların nasıl bir kampanya olduğu, ne, nasıl bir kampanya olduğu, hangi zamanda çıktığı ve hangi zamanda son bulacağı, kaç gün kaldığı, kuralları nedir bunu öğrenebilirsiniz ve bu ok işaretine bastığınızda uygulamanın üstündeki buradan da direkt şeyli bir ayrıntılı bir şekilde etkinliği görebilirsiniz. Burada şu an bir tane ama daha çok ilerliyor. Bu dediğim üzere liderler kısmı var. Burada ne, ne kadar kilometre yapmışsın, böyle burada hangi sıradasın, liderler kim, onları görebiliyorsunuz. İstasyon bul dediğinizde de Burada yerler çıkıyor. Oralara gidip e, görevleri tamamlayabiliyorsunuz. E, bu da buradan güzel bir şey. Profilinizi sol üstten görebiliyorsunuz. Diktiğiniz fidan sayısı, kaç gün burada olduğunuzu, arkadaş davet etme butonunuzu, bildirimlerinizi buradan görebiliyorsunuz. Bu iki kısma bastığınızda da etkinlikler, eczaneler, çok en çok fidan dikenleri bulabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey. Ee, dediğim gibi bu bir para kazandırma uygulaması değil, bu bir bağış uygulaması. Bence indirmenizi tavsiye ederim. Yani hiçbir şey yapmaz. Sadece yürürken günlük hayatta sadece yürü, herkes yürüyor sonuçta. Yürümeniz takdirinde illa kesin bir fidan dikersin. Bu da gayet güzel bir şey bence. Bunu indirin derim. İkisinin de indirme linklerini aşağıdan bulabilirsiniz. Uygulamamız bu kadardı. İki tane uygulama tanıtacaktım bugün. Aslında bu videoyu bugün fidan uygulaması için çektim. Umarım güzel, hoş, faydalı bir uygulama olmuştur. Ben faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bana destek olmak için de ve ilerideki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sürçülisan ettiysem affola. İyi günler dilerim.